Can. Evet. Can geriye doğru lütfen. Evet, öne doğru çıkıyor.
İşte bu yüzyılın en büyük buluşması. Bu gidişle zor biraz kavuşulması. Yine de gelsen
Evet, kollar yanda. Aç arkalarını kocaman.
İkimizden birisine suçu.
Aferin. Aç kocaman. Aç arkalarını. Bravo. Sola ver. Sola ver bak. Can solu da. Unutma. Solu da. Aç solu. Aç. Sağa aç. Can. Evet. Aç kocaman. Bekle.
Evet arkadaşlar. Eldivenlerimiz gelmiyor. Önce eldivenleri dağıtalım, olur mu? Çünkü arka arkaya devam edecek yarışmamız. Elleri düş... Bu senin için geliyor. Evet, attım. Burcu, az sonra ekrana yine problemimiz gelecek. Senden getirelim lütfen. beş bölü üç, on yedi eksi on iki, yirmi yedi bölü dokuz, on iki eksi on iki, kırk dokuz bölü iki, üç bölü üç, yirmi sekiz eksi yirmi iki, iki çarpı bir, altı bölü altı. Ee, şimdi bir forma daha verme zamanı. Fenerbahçe verdik, Beşiktaş verdik. Bakın şimdi Galatasaray veriyor. Açtık. Telefon başındaki kişi kim? Alo. Alo. Alo, sen misin? İsim nedir? Baki işte geldi. İşte geldi.
E, sezonu başlattık tabii ki. Yoğun bir kar yağışı. Son yıllarda çok eksik vardı. İyi bir kar yağışı olmadı ama bu yıl e, erken de başladık. E, güzel geçiyor. Kar kalınlığı neredeyse bir buçuk metrenin üzerinde. E, biz ümitliyiz.
İki, bir, ekrana gelsin. İşte yeni problem. seksen yedi eksi seksen yedi.
Günübirlikçiler önce bizim bünyemizde bir Kayak Öğretmenleri Derneği ciddi bir ofisimiz var.
Ve yarışmacılarımız
Orada gelen günübirlikçi ilk önce kayak öğretmenleriyle, eğitmenlerle muhatap oluyor. Ve buradaki noktada görevli arkadaşlarımız onları kayak odaları, kayak kiralama merkezlerine yönlendiriyor. Kayak kiralama merkezlerinde öncelikle onların bir kayak kiralaması gerektiğini günübirlik olarak ekipman, kayak, ayakkabı, bağlama ve baton dediğimiz günlük bunlar kira veriliyor. Onu kiralamalarını sağlıyoruz. Arkasından öğretmenlerle randevuleşiyor.
Ve siz de gerçek bir Survivor olduğunuzu kanıtlamak istiyorsanız işte gözümüz Survivor parkurunda.
Kayak dersi için biz kayak dersini inanın yurt dışındaki eğitmenlerden daha çok hızlı öğretiyoruz.
Parkuru ilk defa duyanlar için hemen hızlıca hatırlatmak ve bilgilendirmek istiyorum.
Bizim ülkemizde iki saatte öğrettiğimiz dersi yurt dışında on iki ile on altı saat aralığında aynı, aynı seviyede oluyor.
Orada yerde duran lastiklerimiz var. Lastiklerin içerisine batarak, koşturarak geçiyorsunuz ve sonra üzerinde bir engel var.
Neden? Çünkü bizim şartlarımız, bizim zamanımız daha önemli. Yani yurt dışında eğitimde en az bir haftalık bir tatil ediyoruz ama Uludağ günübirlik gelip akşam dönen veya bir gün sonra dönen, biz bunlar bir an önce bu kayağı iyi sevdirmemiz ve öğretmemiz gerektiğini sorumluluğunu taşıyoruz.
O engelin üzerinden atlıyorsunuz. Sonrasında zikzak zikzak koşturuyorsunuz. Koşturduğunuz parkurun hemen altından geçiyorsunuz ve karşınıza karşınıza hedefler çıkıyor.
O yüzden iki saatte kayak öğretiyoruz.
on, üç artı dört, seksen iki, bölü yirmi iki, bir eksi bir, iki artı iki, altmış bölü dokuz, yirmi dokuz eksi yirmi beş. Basketbol toplarını sizler elinizdeki elinizdeki o atmış olduğunuz minik çuvallarla devirmeye çalışıyorsunuz ve sonrasında hepsini devirdiğiniz anda da şu renk duruyor.
Kayağın ders saati son beş yıldır rakamlarımız aynıdır. Özel dersler yüz yetmiş T L. Kayak kiralamanın bedeli ise kırk T L. Kayak kıyafeti bir de yönlendirir. Onun da takımı otuz T L.
İşte o durduğu anda rekor sizinse Kıbrıs yolcusu kalmasın diyoruz ve yanınıza bir arkadaşınızı alıyorsunuz.
Yani e, bu tamamen koordinasyon toplantısındaki kararlar neticesinde ve biz de eğitmenler olarak bize düşen sorumluluk çerçevesinde en uygunu yapıp insanları kayağa yönlendirmek, kayağı sevdirmektir.
Kıbrıs'ta büyük finale gidiyorsunuz. Hazır mıyız arkadaşlar? Survivor parkurunda kayıtlar tamamlanmış, güvenlik önlemleri alınmış, kasklar takılmış gördüğümüz kadarıyla ve geri sayıma başlatıyorum.
Ne kadar çok insanımızı kayak, çünkü kayak sporu farklı bir anlamda.
Hazır. Son beş, son dört, üç, iki, bir, çık!
Büyük beyaz cennette seni doğayla baş başa bırakıyor. Ha, alacağını düşünmüyorsun, vereceğini düşünmüyorsun.
İşte çıktılar.
Devamlı hep bir şeyler öğrenmek ve kaliteli bir spor dalıdır.
Lastiklerden hızlıca geçtiler. Etkili geçtiler. Zikzak parkurunda koşuyor. Murşit, Murşit, bir sesi duyalım Murşit.
Ha, burada kayağı iyi seçmeleri gerekiyor.
Tüm gün Uludağ'da kaydınız.
Kayak odalarında artık son yıllarda zaten nitekim öyledir.
Tüm gün Uludağ'da eğlendiniz. Artık kazanma zamanı, artık yarışma zamanı.
Düzgün, doğru malzemeyle tanışmaları.
İşte Survivor'da çekimlerimiz başladı.
Yani ucuz kayak alacağım ya da kalitesiz bir kayak alacağım önemli değil.
Arkadan drone da çekimimiz gerçekleşecek.
Yani nasıl öğrenirim? Bu, bu fikirden uzak tutmamız gerekiyor ki zaten hiçbir eğitmen arkadaşımızın da böyle bir şey yapacağını sanmıyoruz.
Havadan bu parkuru görüntüleyecek arkadaşlarımız. Ve gerçekten de çok eğlenceli görüntüler sizlerle olacak.
Çünkü doğru bir malzemeyle kayarsa oradaki öğrenci daha çabuk öğrenecek, daha doğru hareketler yapacak.
Survivor parkuruna giderken ses kartına hediyelerinizi almayı unutmayın.
Eğitmenin de işi bir o kadar kolaylaşacaktır.
O karta yaptığınız atışlar karşılığında sizler de anında hediyelerinize sahip olacaksınız.
Doğru malzeme Kayak Öğretmenler Derneği ofisiyle görüşerek bunlarla beraber hareket edilirse doğruyu bulmuş oluruz.
Türk Telekom numarası. Ve işte bu telefonun hattı. Survivor'ın büyük finaline Kıbrıs'a gidiyor.
Ee, evet daha hani yeterli oldu Yahya Hoca'yla.
Hem de Türk Telekom'un Selfie'nin misafiri olarak yiyor, içiyor, eğleniyor, o muhteşem büyülü atmosferi yaşıyor ve gerçekten de çok mutlu oluyor.
Hep başladığımdan beri Yahya Hoca birlikte başladık. Ve hani toplasanız bir on saat falan ders aldık, on on iki saat ve hani şu anda kendim kayabileceğim seviyeye geldim.
Türk Telekom biliyorsunuz ki